Dedim sana, bırakmam peşini.
Ölümüne mi susadın ha? Yanacağını bile bile böyle bir şeye nasıl cüret edersin?
Yak hadi. Beni de yak, kucağımdaki çocuğu da. Ama andolsun ki biz de o kadını yakacağız.
Hiçbir şey yapamazsın. Seni de, kabileni de ateşlerde boğarım.
Yine de alırız onu. Biliyorsun, hepimizle baş edemezsin.
Güzellikle anlattım sana. Bitti dedim. Bitti artık. Benim dünyamda yaşamasını istediğim kadın o. Sen değilsin, anladın mı?
Senin dünyan oldu madem, ben de o dünyayı senden alırım.
Vazgeçmen için ne istiyorsun söyle. Söyle de onu yapayım kahrolası.
Çocuğumuzun diyetini ödeyeceksin o zaman.
Ne istiyorsun?
Her insan yılında bir insan iradesini kurban et bize.
Ne? Deli misin sen? Ben Allah'tan korkarım. Öyle bir şey yaparsam halim ne olur ya?
Anlaşma budur İsmail. Ya kabul et ya da olacakları bekle.